Evet arkadaşlar, bu da Kaçar mı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Samsunspor maçını izleyeceğiz. Çok zorlu bir maç olacak. Evet Yunus. Sence bu maç kaç kaç biter? Evet.
Ya maç hakkında yani çok umutlu değilim yani doğrusu. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü Galatasaray her geçen gün üstüne koya koya gidiyor. Hani çok iyi oynuyor. Ben sadece çok merak ettiğim bir şey var. Samsun Başkanı ben Galatasaraylıyım diye bağıra bağıra altını çiziyor. Şimdi açık açık konuşayım. Teknik direktör olsam derim ki de tamam. Çünkü yolun Galatasaray'dan geçmiş olabilir. Arda Turan gibi olabilirsin. Eyvallah. Ama bir başkan ki bir kulübün başkanıysa şayet ben Galatasaraylıyım diye diye bağırmaması lazım. Bir kere ben onu açık açık konuşayım.
Ya nerede bağırmış?
Söylemiş oğlum, ben Galatasaraylıyım diyor ben de. Yani bir neyse onu ben şey yapmayacağım ama ben oynadığı oyunu çok merak ediyorum.
Yapma.
Yani yediği goller olacaksa şayet nasıl yediğine bir bakacağım. Yani bunun altında bir şeyler arayacağım. Onu açık açık konuşayım. Bugün bir linç yapacağım. Skor tahmini olarak da çok da umurumda değil. Çünkü Galatasaray bence çok rahat alacağını düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ama da söyleyeyim yani ben.
Ben Samsunspor'un çok zorlu bir takım. İkinci Fenerbahçe'nin önünde bir takım.
Ya abi sanki bak ben lafını kesip sanki Galatasaray U19'da oynayacakmış gibi geliyor bana.
Ben buraya Ya ben alakası olmadığını düşünüyorum. Samsun Galatasaray'ı zorlayacağını ama Galatasaray kendi evinde yeneceğini düşünüyorum. Var mı skor tahminin?
Yok abi ya 3-1 yener gibi geliyor Galatasaray bana.
Valla bana da Galatasaray'ın 2-1 bol gollü de olabilir maç. 4-2 de yenebilir.
Bol gol çıkar ama yani bence.
Ama he, ben 2-1 niyeyse içimden 2-1 geçiyor ama 4-2 de bitebilir.
4-2.
Samsunspor'un evet, bol gollü.
Ama bak Galatasaray'da çift forvet yok ha, unutma.
Ama Samsun'un ben daha iyi benim için. Ben Galatasaray'ın tek forvetle daha iyi oynadığını düşünüyorum bu arada.
Ben Okan Buruk'un artık o oyunu çift forvet üzerine kurduğu için yani Batshuayi ona çok uygun olacağını sanmadım. Yani sanmıyorum çünkü onu gördük.
Ya Batshuayi değil ya.
Oynatmadı, denemedi. O yüzden ben çok gol atacağını sanmıyorum Galatasaray'ın. Yani en fazla 3-1.
Ben Galatasaray'ın çok gollü atacağını düşünüyorum ya.
Şanslıysa 2-1. He?
Ben Galatasaray'ın çok gollü maçlarının biteceğini düşünüyorum.
O zaman Osimhen'e bakar abi oyun. Bir şey diyemem yani.
Aynen. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok abi başka bir şey demeyeceğim. Abone olsunlar yeter.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani abone olmayı unutmayın lütfen. Rica ediyorum.
Videomuza geçelim. İnşallah güzel bir maç olur. Ananı satayım. Ananı satayım. Osimhen. Dakika 2, gol 1. Osimhen. Icardi yoksa Osimhen var.
Abi bu adam beni her geçen gün şaşırtıyor. Bir dakika lan, o orta sahadan neredeyse şey ceza sahasının dışından mı attı lan kafayı?
Samsun Başkanı'na laf et hadi. Samsun Başkanı'na laf et bu golde hadi. Hadi hadi bir şey de.
Abi onunla alakası yok, bu adam hakikaten iyi yani sen bu adamı <laughs> koy adam atar zaten kendiliğinden.
<laughs> Tamam işte. Yani Samsun Başkanı bize nefret de duysa bu maçı yenemez yani.
Abi bir dakika o adam nasıl o kadar zıpladı lan, ben gözlüğü de o yüzden aldım bu arada.
Anladın mı? Adam, adam zaten bu yüzden dünyanın en iyi üçüncü.
<laughs> Bak Icardi'nin şeyini kadroya dikkat.
Icardi.
Ananı satayım be.
Baba bu adamı bir araştırın ya.
Adam yerden pasa kafa vurmaya çalıştı ha. Yani o derece kafası iyi bir adam.
Abi vallahi bak şey için söylemiyorum ama yani herkes orta açıyor. Osimhen'e atmaya çalışıyor. Yani küfür etmiyorum.
<laughs> Abi
Yani şey yapamıyorum kendime.
Evet oğlum, evet, ben biplerim ya.
Ama vallahi bak. Orta açanlar iyi oyuncular değil. O topa çıkan adam iyi. Yani Osimhen attıranı da hani değerli yapıyor.
Öyle deme.
Öyle bir oyuncu.
Ananı. Ya bu Salah'ı da hiçbir şey görmedik anası. Attila Szalai daha iyiydi amına forvette şimdi. Sağ kanatta. Sizin Attila Szalai sağ kanatta kat daha iyi amına.
Ben niye bugün Galatasaray gibi konuşuyorum ya?
Ama şaka maka Osimhen'in kafası bira bardağına benzemiyor mu? Köpüklü bira bardağına. Harbi söylüyorum ya.
Değişikmiş, hayal gücüne bayıldım. <laughs>
Vallahi çok benzetiyorum ya. Neyse arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı 1-0 bitti. Samsun iyi oynadı mı? Normal bir Anadolu takımının üstünde oynadı bence.
Tabii, aynen.
Sen ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Elimi biraz üstü geldi. Yalan yok. Bir tek eksik olan gol.
<laughs>
<laughs> Olmazsa başkan istifa. <laughs> Yani başkan bu maçı sattı. Gol gelmesi lazım. Gol gelmezse Samsun bu maçı sattı abi.
Lan oğlum bir tane hatalı bir şeyler var mı adamın? Adamın bir tane hatalı bir şey olsa tamam diyeceğim Yunus hatalı.
Var. Başkanları var. İstifa edecek abi adam.
Ya işte cıvıklığı boş koy dayı ya.
Cıvıklığı mı? Oğlum ciddiydim lan ben.
Ya sektir git amına koyayım ya. Samsun iyi oynadı amına koyayım, maç 1-0 ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim de Fenerler alınmasın. Vallahi adamlar bizden daha iyi oynuyor.
Ya abi bunu kabul etmek zaten zorundasın yani.
Yemin ederim bizden daha iyi oynuyor. Yani şu forma değil de Samsun maçı şey forması giysen
Bazı gaz Evet.
daha gerçekçi olurdu.
Ne düşünüyorsun?
Neyse ya, ben bir şey demeyeceğim.
Demeyecek misin? Vallahi ben Samsunspor'u tebrik ediyorum. Güzel bir maç çıkartıyorlar. Sadece tek sıkıntı maçta gol olmaması. Gollü bir maç olursa çok güzel bir maç olacak. İkinci yarıda inşallah öyle olur. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yapma ya. Hoca. Net daha yemin ederim.
Net.
Davinson koşuşundan anladım ya. Arkasındasın Davinson ya.
Bak bu penaltı Nelson yapsa valla bana biraz şey yaşardı. Muslera da kaşınıyor ha. Bak ciddi söylüyorum bak.
Ya Muslera şimdi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak pozisyonu izlemedim.
Şimdi yer.
Pozisyonu izlemedim ama net penaltı.
Gider.
Davinson'un koşuşundan zaten belli. O adam seni geçmiş.
Adamın üstüne çıkıyor baba. Topu bırakmış adama müdahale ediyor.
He.
Bak.
Ha, görüyoruz pozisyonu.
Bak, ama güzel de çalım yemiş yani. Ha, bak.
Ya, adam ayağını önüne katmış adam.
Ayağıyla da giriyor.
Akıllı penaltı almaya çalışmış. Davinson da yemiş yani.
Penaltı can seviyesi yüksek bir an.
Hadi Muslera.
Ntcham geldi. Ntcham
Muslera ya.
Bu adamlar çok esnekti ya. Yani bak oğlum hepsi zenci lan. <laughs>
Ya bu ne abi? Nijerya milli takımıyla oynuyor şurada ya.
5-6 tane adam var. Hepsini topla vallahi bak. Çok iyi iş yapar.
Ya Muslera'nın ben penaltı kurtardığını hatırlamıyorum ha. O derece çok kötü penaltılardı.
Abi yok, bu sene ne zaman penaltı kurtarır biliyor musun? Ben bekledim. Adam ne zaman son senesi diyorlar, bu adam coşuyor gidiyor. Bir sene daha kontrat yapıyorlar. Hakikaten bu sene sonmuş ya Muslera'nın.
Ya adam da ortaya vurmuş ha.
Bitti yani.
Ya. Gol!
Sokarım böyle kaleciye ulan.
Osimhen! Osimhen!
Vallahi bak ciddi söylüyorum, bu kalecide bir sıkıntı var lan.
Osimhen!
Oğlum böyle top mu tutulur?
Hata yaptı olabilir, insanlık hali. Her insan hata yapabilir. Hata yapmayan kul, kul değildir.
Abi o hata yapılacak bir top bir şey değildi yani. Sen kalecisin ya.
Yo, kalecilerin hata yapma gibi bir lüksü yok.
Yapamaz.
Kim diyor?
Ben diyorum.
Tamam.
Mr. Yunus Yiğit.
Icardi. Ama harbiden ne kalecisinde. Ne lan o? Ama arkanda Osimhen var oğlum. Dzeko olsa anlarım. Hadi kaçırır maçırır ya bunları.
Bu arada bu kaleci de eski Galatasaraylı. Araştırılsın.
Baba hemen bir belirtme alt çizgi. Reis şüphelendi. <laughs> Uy vur lan. Ya abi vurmuyorsunuz ki.
Sen stopersin kendine.
Ananı satayım. Puh. Ananı satayım.
Evet, bir artı 18 denemesi oldu. Uygunsuz bir görüntüydü. Allah düşmanın başına <laughs> vermesin.
Abi. Ya abi defansları Dzeko'dan daha kaliteli olabilir mi bir takımın ya? Fenerbahçe'nin forvetinden daha kaliteliler abi.
Lan boş yapma oğlum ya.
Abi şu vuruşu Dzeko yapabilir mi? Yapsa sezonu kapatır amına.
Yapar. Dzeko'nun öyle golleri var.
Ya şu an yapsın Dzeko sezonu kapatır moruk.
Yapar.
<laughs> Ama nasıl yapar amına?
Yapar oğlum.
Ya bırak oğlum ya. Bak bak Davinson'a bak bak. Uf. Batshuayi ver oğlum ya. Hadi oğlum Batshuayi. Michy Batshuayi.
Yemin ederim bak bu kalecide bir sıkıntı var.
Michy Batshuayi.
Bak yemin ederim bu kalecide bir sıkıntı var. Ulan ne zaman berabere gelse bu adam gidiyor gol yiyor ya.
Ne alakası var? Pozisyonu buluyor, atıyor abi. Ne var bunda?
Lan sen salak mısın, şu kaleciye bak ya.
Aptal. Ne kaleci normal kaleci yani Yunus.
Allah Allah. Ya ben sizin karakterinize sokayım. Sana da sokayım, bunlara da sokayım.
Aa,
Salak bile gol attı ya.
salak mı? <laughs> Lan Yunus sizin eski forvet ha.
Tamam. Ben o zaman da diyordum.
Yalandan tükürdüm seni. Kral, baba, boynuma dola bunlar konuşan.
Bu arada Batshuayi faul yapmış olabilir. Bak. Aa.
Yok abi ya. Batshuayi bak.
Kaleciye bak, kaleciye bak, kaleciye bak.
Aa, ne var bunda?
Ay. Sen salak mısın Aykut? Bak vallahi ciddi ciddi söylemiyorsun ya. Ben biraz ciddi ol lan.
Hayır hayır. Tamam kaleci olabilir yani. Tam Batshuayi kötü vurmuş. Olabilir.
Bir dakika. Süper Lig'de oynayan mı kaleci? Eski Galatasaray diyorum.
<laughs> Ya ne alakası var Yunus ya?
Anla. Daha ne diyeyim?
Her takımda eski Galatasaraylı futbolcu var. O da her takım maç mı satıyor?
Emre Kılınç araştırılsın.
Yaptırma, vurdurma.
Ntcham şut pozisyonu Ntcham.
Aferin Muslera.
Marius Muandi döndü.
Oo!
İnanılmaz bir şut.
Vurdurma oğlum. Muslera.
Muslera'da kaldı top.
Muslera. Amına koyayım, adam Allah'tan salak ha.
Yemin ederim adamlar atmamak için yemin etti ya. Vallahi yemin etti. Atmamak için yemin ediyor bunlar ya.
Döndü bu kez de.
Ne açık?
Marius Muandi ile. Muslera'dan
Ama bu adam da bunu harbiden boş kaleye kaçırmış.
Muandi Yine Muslera'nın
Ama Samsun'un forveti yok, ben onu anladım. Forveti olsa çok iyi takımı var.
Yok, yok.
Samsun
Her yeri iyi, forvetinde sıkıntı var. Yani şunu Muslera'nın üstüne vurdu ya. Vallahi VAR'a gitti ya.
Yani bir tane daha yer biter iş.
Penaltıyı verecek büyük ihtimal VAR'a gittiğine göre.
Halil Umut Meler'e.
Veriyor, veriyor.
Ama Nelson'un yaptığı da acemilik. Adamı itekliyor. Yani gerek var mı orada?
Bu arada hep Nelson sizi şey yapıyor.
He işte ben o adamı çözemiyorum yani. O, bu şurada iteklediği şekle bak abi. Hayır bir de itekliyor. Ne şeyi Davinson'un üzerine abi. Allah penaltı da verdi. Zaten netti. Hadi Muslera.
Bennacer geldi. Ait Bennacer.
Yapma Muslera ya.
Baba 7 dakika uzatma verdi, 90 artı 2'de kullandı. Nasıl olacak bu iş?
Abi ekleyecek onu ya.
O zaman 90 artı 9'da küsuratlarla 90 artı 10'da bitirmesi lazım değil mi Aykut?
Ne küsür atıyor Yunus, 90 artı 3 oldu işte.
Abi topar orta sahaya gitmek zaten 2 dakika.
Ardından Ait
Tamam.
Şimdi 90 artı 10'da bu maçı bitirmesi lazım. Bitirmezse şaibe var demektir değil mi Aykut?
Ya ne alakası var Yunus, Allah sen de 90 artı 2 şu an ya.
Abi ben kaos seviyorum.
90 artı 2 bak. <laughs> Arkadaşlar maçımız bitti. Maçımız 3-2 bitti. Galatasaray yendi. Yunus sen ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Bir şey düşünmüyorum. Beklediğim gibi çıktı. Yani aşağı yukarı maç şaibeli çıktı. Günay sağ olsun yani çok rahat
Günay ne amına adam Okan ya.
Ben Günay diyorum.
<laughs>
<laughs> Okan işte. <laughs> Şaka yaptım.
Evet şaka yaptık. Tamam tamam.
Mert Günoktaş. <laughs> Hakikaten kaleci çok yanlış yaptı. Yani yedi goller hatalı gollerdi. Eyvallah bir tanesini hatalı diyebiliriz ama ikinci gole tahammül yok abicim benim. Başkan zaten diyor ki ben diyor Galatasaraylıyım diyor. Şimdi Galatasaraylıyım diyen bir başkandan ne beklersin? Bunu beklersin.
Ya yine maçın hakkı Maçın hakkı Galatasaray'ındı ama Samsunspor da çok iyi oynadı.
Bu maç şaibeliydi. Siktir git ya. Amına koyayım adamlar bir tane golü başkaydı ya.
Bunu söylemek lazım. Neyse, var mı eklemek istediğin bir şey?
Ya.
Başka hakaret edeceğim.
Ya her şey şakaydı, ciddiye almayın lütfen.
Arkadaşlar şaka maka biz kendi aramızda kendimizi nasıl maçı izliyorsak öyle yansıtıyoruz.
Salaz.
Aynen biz biraz gerizekalı olabiliriz. O yönden kusurumuza bakmayın. Videoya da like ve abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet, kendinize çok iyi bakın.